Fiyatı kabul ettilerse ne âlâ. İmza için geliyorum o zaman. Sultanım, doyamadım gül yüzüne. Ama mühim bir iş için gitmem gerek.
Tüh, ne yapalım? Ben de birlikte vapur turu yaparız diye düşünmüştüm ama artık başka sefere.
Şu boğazın sümbül kokusu. Fiyatların hepsini reddediyorum. Senden değerli değil ya.
Hayır, hayır, hayır. Lütfen iptal etmeyin. Yani biz başka zaman da buluşuruz. Şimdi durduk yere teklif kaçırmayın, değil mi?
Ya mühim değil. Bahsi geçen yirmi dönüme yakın bir arazi alt tarafı.
Alıcı mısınız, satıcı mısınız? Şey yani şimdi böyle hani almakla satmakla arasında denge farklı oluyor ya. O biçim yani, o yüzden sordum.
Soracaksın tabii kalbim. Biz bundan sonra iki ayrı bedende atan yekpare bir kalbiz. Malın da fazlası yoruyor. Gönlümün sultanıyla iki kelam ederken yapılacak iş mi? Hı?
Ay yok yok. Yani şimdi dursun bir köşede. Belki ileride değerlendirirsiniz.
Geleceğimize açılan altın kapının anahtarını sen çevireceksin kalbim.
Hayırlısı Ethem Beyciğim. Neyse görüşürüz o zaman. Ama beni habersiz bırakmayın, olur mu?
Bırakmam sultanım.
Ay.